Selam.
Bugün sizlerle Kore pilavı yapacağız. Bu şekilde orada e, bir buçuk su bardağı pirincimiz var. Şimdi bunu yıkayıp geliyoruz.
Em, otuz dakika bekleteceğiz pilavının. E,
Aynen. <laughs> otuz dakika pilavı bekletip geliyoruz. Ee, havuç rendeledik. Şimdi rendelenmiş havuçlarımızı yağda kızartacağız.
em, istediğiniz şey koyabilirsiniz. <laughs> Zorunlu değil yani. Hmm,
Yağı versin. Ver bunu, kamerayı ver. Ha.
Tamam.
Yağ dök.
Tamam.
<laughs>
Kanka şu an.
Yeter.
Tamam.
Al bunu dök içine.
İyi de birazcık şey kızarsın.
Aynen. Dur la.
<laughs> Kanka ya.
Ha.
Tatlış havuç.
Tatlı şey. Bu kısım geri döneceğiz. Bu şekilde havuçları kızartacağız. Bu içi için. Tuz atalım. Az mı? Az biraz sanki.
Tamam, bu kadar yeter.
Baharatları da getirelim. Şey pişirmeye devam ediyor.
Okey.
Biraz daha kızardıktan sonra baharat ekleyeceğiz. Ekleyelim mi? Evet, ekleyelim. Al, ekle.
Tamam oldu kanka.
Bak şu üçünden koyalım mesela.
Tamam kızar. Diyebiliriz.
Baharatları döküp geliyoruz. Kimyon attık. Karabiber. Acı.
Sen acı seviyorsun değil mi?
Evet, güzel.
Pirinç suda çok kaldı bence. Yeter mi acaba?
E yeter, otuz dakika geçti. Bitti. Tamam yeter.
Tamam. Şimdi pirinci tencereye koyalım çünkü zor olacak kamerayla. Sonra gelelim. Biz içine mayonez de katmaya karar verdik. İçini kafamıza göre yapıyoruz aslında. <laughs> Yani tarifte de var ama
Ya.
çok dökmedim de.
Aslında için, yani pilavın içinde istediğimiz malzeme koyabiliriz.
Biz genelde boş yiyoruz onu aslında ama video için <laughs> içinde yapalım dedik.
Evet, haklı. Tamam, karıştırdım.
Dur diplomayı alayım. İçi hazır. O zaman pilava geçelim şimdi.
Okey. Evet arkadaşlar, otuz dakika beklettiğimiz pilavı suyu da işte. <laughs> Ay heyecanlıyım lan. <laughs> İşte
Şöyle iki su bardağı su koyacağız bu pilava.
heh.
Bir, iki ve kesinlikle yağ ve tuz <laughs> katılmıyor.
Falan, evet. Koymuyoruz.
Şu şekilde.
Hareket ettiriyoruz.
Ve kapağını kapatıyoruz. Bir daha da açmıyoruz. Pişene kadar, kaynayana kadar falan açılmayacak.
Kaynayana kadar böyle açıyoruz işte.
Şişecek o şekilde.
Evet. Evet, kaynamaya başladı.
Biraz daha böyle delik delik olana kadar bekleyeceğiz. Biraz daha pişecek. Sonra alıp yoğuracağız.
Bu şekilde Allah.
Şu şekilde kaynadıktan sonra öyle
İşte kapıyı böyle açıyoruz yarım. <laughs> Kapıyı.
kap kapak.
Kapı.
Eldiven takacak şey.
Türkçem bozuk, kusura bakmayın. Ha, evet, eldiven. Evet, eldiven takacağız şimdi.
Ben taktım.
Ah, Meryem taktı.
Ee, şey, sen de takıp gel sonra.
Okey, dur.
<laughs> Eldivenleri taktık. Bu da böyle oluyor. Ee, bu pişerken yağ ve tuz bulunmuyor ama daha sonradan tuz ekliyoruz ufaktan. Hani yoğururken. Yapıyoruz.
Böyle on beş dakika bekletiyoruz. Böyle yarım kapı, kapı <laughs> yapıyoruz. Umarım açıklayabiliyormuşumdur.
Heh.
Ha, öyle işte. on beş dakika. İşte şu on beş dakikayı
Pişsin, geliyoruz.
pişsin, geliyoruz.
Çok konuşmak istemiyorum. İlk şeyimiz biraz kötü olabilir. O yüzden
Evet. İlk videomuz yani sonuçta.
yani şey.
Aha.
Bu şekilde çektiğimiz ilk video. Böyle çok fazla dur. O yüzden kusura bakmayın bunun için. İlk video olduğu için ciddiye çok <laughs> almayın bu konuyu.
Aynen ya. <laughs> Bize hiç ciddiye almıyor.
O zaman pişip geliyoruz. Tepsimize şu şekilde yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Bu arada pilavımız da pişti. Pilavı şimdi dökeceğiz.
Pişti. Ta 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 ta.
Ee, piştiği için tuzumuzu atıyoruz. Bu şekilde. Yarımdan biraz az attım. <laughs> Çok tuzlu oldu.
Şu an üşeniyorum video çekmeye.
Dedik, denemek için yaptık. Bu şekilde oldu. Tuttu. <laughs> Böyle tabağımıza koyuyoruz. Doğum büyük oldu.
Elim yandı. <laughs> Geçmiş olsun.
Geliyorum bekle. Şunu yine üstüne.
İnşallah bu ikinci deneme olarak olur. <laughs> Video nazar
Yine altına alıyorum. Bu şekilde. İçinden koyuyorum.
Nedense
İçine koydum yine. Üstüne kapatıyorum bu şekilde.
bu video valla çok güzel.
Kusura bakmayın. Biraz sarı oldu çünkü elim havuç oldu.
Çok güzel oluyor.
Yine alıyorum.
Pilav yapışıyor, yüzden tavsiye ederim.
Ve elimizi mutlaka ıslatmamız lazım. Ben elimi ıslatıyorum.
Evet. Çünkü pilav yapışık yapışık. Yapışıyor. Neyse, bu kadar değil yani.
Oldu.
Oldu. Ta ta ta.
Yine alt alıyorum sana. Baksana içinde yağ kaldı.
Yani kaç tane yaptık?
Biraz bol koyacağım.
Tamam.
Keşke bol koysaydım.
Keşke. Sarı oldu. Sarı tamam. Ben ben bu da Meryem, evet, çok konuşmadım.
Yine alıyorum.
Çünkü Türkçem Türk.
Ben de iyi konuşuyorum.
Ya ne zaman video çeksem heyecanlanıyorum. Zaten canlı yayın açsam heyecanlanıyorum. Ama ben boş boş heyecanlanıyorum. Bunlar sen yaptın. Ee.
Kanka ne istiyorsun? Başka yapmış.
Niye sarı yarışıyor? Çok sarı. Kanka cidden bir şey eklemeseydim.
Rengi.
Bir şey söyleyeceğim. Koreliler bir şey videosunda gördüm. Elma şeyi kızartıyorlar. Eyvah! Ne yapıyorlar onlar? Yemek yemeyin.
Ne?
Koreliler yemek yenmez ya.
Nasıl yani? Yani uzmanlara göre de var.
On bir dakika oldu. Buraya kesmemiz gerekiyor. Olay videoyu başlaması zor olacak.
Aynen. Bitti zaten. Diğerlerini de artık gelin hemen.
Aynen.
Bu şekilde oldu.
Süsleme yaptık. Siz artık süslemeyi yaparsınız.
Bunu da yanında bu şekilde yiyeceğiz. O zaman
Ee, denemenizi tavsiye ediyorum.
<laughs> ilk video olduğu için böyle oldu. Kusura bakmayın.
Evet, çok kötü bir video yani, kusura bakmayın. <laughs> Heyecanlıyız.
O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.